Evet hanımlar, bu harika asil feracemizin iki renginde sizlere şöyle göstermek istiyorum. Hem kumaşına hem kalitesine, işçiliğine bayılacaksınız. Özellikle el emeği, işçiliği, dokumasını şöyle göstereyim. Hem dokuma hem boncuk işlemesiyle harika bir hava katmış hanımlar. Boydan boya fermuarlıdır. Kumaşımız birinci sınıf kumaştır. Çok güzel bir kalıba sahiptir. Hemen şöyle ikisini de göstermek istiyorum. Kol boyu uzun, arkası ve kesimi harika olan bu feracelerimiz için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.
Bana ümit verme, seveceksen başkasını. Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam karanlıktır. Bana toz pembe görünmez.
Menekşe bahçesi, bu kadarı fazla gerek yok. Sözlerin ipek gül denizi, bu kadarına hiç hiç gerek yok. Gözlerin menekşe bahçesi, bu kadarı fazla gerek yok. Sözlerin ipek gül denizi, bu kadarına hiç hiç gerek yok. Hislerim seni biliyor, sen sevilecek yarım.